Binebilir misin?
Binemem. <laughs> Peki Osman, neden gelemedik?
150 çok. <laughs> Ay 50 iyiydi ama 150 çok. Şu an Çatalca'dayız arkadaşlar. Çatalca'nın kaleiçi mahallesi. Burası aslında hem köy hem mahalle. Merkez. Yani merkezle köy birbirine girmiş gibi.
Bu sokak da bir enteresan Osman.
Bu sokak da bir enteresan. Yani buradaki tarihi izleri görebiliyorsun. Bak mesela şu binanın
Ya Osman Allah aşkına burada ne izini görüyorsun? <laughs> Atıyorum bak şu karşıda bir çeşme var.
mesela oraya gelecektik. Evet. Osmanlı zamanında 2. Ahmet döneminde yapılmış bu çeşme. Gözlüğümüzü çıkarttık. Ya hak.
<laughs>
Oo çok soğuk lan suyu.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Acaba nereden geliyor bu? Örme taş olarak sanırım.
İçtik ama.
Aynen. Bak bunlar hep örme taş zamanında.
Evet. İşte buradan anlayabiliyorsun. Bak çınar ağacı var mesela. Bu da buranın tarihi ağaçlarından bir tanesi. Yani açık konuşmak gerekirse buraya çok gezmeye gelinecek bir yer değil yani. Mesela bu binayı da biraz tarihi yapmaya çalışmışlar ama o da yeni.
Ya bura
Ve hatta daha yeni yapılmış.
ustanın yapabildiği kadar işte. <laughs>
<laughs> Usta eskiymiş. <laughs> Eski ustalardan kim kaldı? Aa bak burası çok güzelmiş Gökhan.
Bura güzel.
Burayı çekebiliriz abi. Evet abi.
Burası neresiydi Osman?
Şu an Antik Köy'e gelmiş bulunmaktayız.
Antikköy, Çatalca Antikköy.
Evet.
Şimdi Osman, girişte kardeşim bir deveyle <laughs> karşılaşıyorsun.
Anlatınız. Tesisimizde.
Şimdi burada hayvanat bahçesi var. Biz tabii hayvanat bahçesine gerek yok. Atlar var. Hayvanat bahçesi dediği çok da böyle bir aman aman bir şey değil.
Peki bu zat kimdir?
Nasrettin Hoca'ya benzetmeye çalışılmış bir Hüsamettin Paşa. <laughs>
<laughs> Ters binmiş eşeğine.
Gel. Bak şurada
<clears throat>
yani atlar var.
İnsanlara burayı önerir misin Gökhan? Gelsinler mi?
Ya şu an bak, daha önce Topuklu Çeşmesi'ydi ya.
Evet.
Topuklu Çeşmesi çok da iyi bir yer değildi yani.
Gezilecek bir yer değil. Burada en azından gezilmeye değer.
Ya bak burası böyle alırsın çocuğunu, tamam mı?
Ve daha yeni geldik. Bence biraz gezelim, ondan sonra yorum yapalım.
Hayır ama bak görüntülerden de anlaşıldığı kadar böyle buraya çocuğunu alacaksın. Tamam mı?
Tabii tabii.
Atları göstereceksin.
Aile yeri. Şöyle atlara sonra mı geliriz?
Eşekleri göstereceksin.
Şu an göstermedik ama. Şöyle ben etrafı da gösteriyorum aynı zamanda.
Abi atın bir yerine gelmeye <laughs> gerek yok.
Atın <laughs>
At yani. Ama şu an yani o çeşmeden ne kadar fark var sence?
çok aşırı farklı. Ya abi çeşme bir yer değilmiş.
Fazlasıyla fark var. <laughs> Çeşme yani.
<laughs> Yani onu görmüş olduk.
Çok güzel yapmışlar bunu, biliyor musun? Sanırım burada kahvaltı vesaire zaten veriliyor. Herkes kahvaltı yapıyor. Osman, buranın çıkışı yok galiba.
Buranın girişi var, çıkışı yok. Şurada bir ufak bir park var çocuklar için.
Gel şuradan inelim.
Çocuklu aileler için de anlat kanki, sadece gençler için değil.
Ya zaten abi bence buraya genç...
İnsanlar buraya çoluğunu çocuğunu alıp gelebilir mi yani?
Bak.
Rahat edebilirler mi burada?
Burası şöyle bir şey değil abi. Buraya işte kız arkadaşınla gelirsin ama bu kadar yani, anladın mı? Ama çoluğunla çocuğunla gelirsen abi burada at...
Dur lan, daha yeni geldik, hemen var ya kız arkadaşınla <laughs> gelirsin ama bu kadar.
Oğlum gördü. Benim anlatmama gerek yok, görüyorsun.
Giriyorsunuz.
<laughs>
Tamam. Evet, burada iki adet boğamız var.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Birebir ebatlar.
Binebilir misin?
Binemem.
Bence binersin.
<laughs> Binemem.
Halk bunu istiyor.
<laughs>
<laughs> Dene bakalım ya.
Çok sağlam değil bak.
Ha, sağlam değil, tamam. İyi yırttın ha Gökhan. <laughs> Evet, yüksek yüksek ağaçların olduğu.
Sana bir şey diyeyim mi? Burasının da sonu yok. Bak yok diyor. Dur. Sana bir şey diyeyim mi bak. Kız arkadaşınla çok güzel gelirsin, muhabbet edersin. Ama böyle bir daha gelmezsin yani. Hani <laughs> ya ben burayı çok beğendim, antik kent çok güzeldi. Bir daha gelelim olmaz ama bir kere işte biz buraya gitmiştik olur. Güzel olur yani.
Yani gezilip görülmesi gereken bir yer bence ya.
Evet yani Çatalca'ya geldiysen buraya geleceksin. Güzel bir konsept yapmışlar. Antikköy. Ve bugün pazar, etraf boş. Yani masalara bak, boş.
Evet.
Ya belki
Şehrin kalabalığından kurtulmak için gayet güzel bir yer bence.
güzel. Eylül ayındayız. Ya onun da faktörü var aslında. Millet hani yağmur mu yağacak, soğuk mu olur?
Evet, havalar çok belli olmadığı için.
Hani boşu boşuna bu kadar yol gitmeyeyim diye.
Yani ben çocuğum olsa buraya getiririm. İşte maketten eşekler, boğalara bindirirsin. Şurada park var, hayvanat bahçesi var. Çayını çorbanı içersin, takılırsın ve çocuğun içinde güzel bir etkinlik olur.
Zaten dikkat ettiysen hep çocuklu aileler gelmiş.
Aynen öyle.
Ağırlıklı olarak yani çok az bireysel var.
Burası sadece çocuklu aileler için muazzam bir yer.
Evet, bir arkadaş şu an at üstünde.
Yalnız atların asilliğine bakar mısın?
Gerçekten.
Şuralarda neler var?
Ay gibi parlıyorsun Gökhan.
Kardeşim o yüzündeki nur.
<laughs> İnşallah kafandaki kel değildir. <laughs> Merhaba Horse Bey.
Dur. Yiğidim benim büyüyor. Büyük büyüyor.
Merhaba. Merhaba.
Maket gibi durmuyor mu? Hiç seni umursamıyor bu arada.
Evet, maket gibi duruyor. Hadi Allah'a emanet.
Kolay gelsin. Ya ufak şöyle bir içeride bir çekim yapma imkanımız var mı? Atları çekeceğiz. Sağ solu. Tanıtım amaçlı olur. Ha, ya yok buraya görünce hani sadece bir şöyle bir çekelim diye şey yaptım. Ama yani şey. Peki teşekkür ederim.
Instagram adresini yayınlamayız Gökhan.
<laughs> Abi.
Çektim ama. Evet.
İzni alamam.
<laughs> Ablaya puanın kaç Gökhan? <laughs>
Abla iyi abi kadın hakikaten.
Ama abla da antik.
Abi emir kulu.
Ha, emir kuluyuz mu dedi?
Ha, emir kuluyuz. Bu kadar. <laughs> Abi içeride çekim yapacaktık, yediler.
Evet abiye.
Organik köy yumurtası, antik köy.
Bak yemin ediyorum abi var ya, reklamı biliyor. Bak içeride çekim yapsak mis gibi reklam olacaktı. Abimin ne kadar abi bu?
33 tane var, çift sarılı, 50 TL.
İsmin ne abi senin?
Bahtiyar.
Bahtiyar abi buraya geldiğinizde bulun.
Bahtiyar abi. Instagram var mı abi?
Var.
Bahtiyar ne?
Instagram hesabın.
Bahtiyar Kader.
Bahtiyar Kader. Yazıyorum.
Tamam, Bahtiyar Kader.
Şurada çıkıyor.
Hesabından takip edip evlerine de gönderim yaparsın değil mi isteyen olursa kargo ile?
Kredi kartı geçerlidir.
Yok, kredi kartı ya burada
Geçerli abi, gel.
Kredi
Gel buraya.
geçerli.
kartı geçerli. Burada.
Ha, burada geçerli yoksa Tiko.
Evet. Burada geçerli tabii canım. Zaten internet şeyden nasıl olacak?
Abi eyvallah. Abi yemin ediyorum var ya abi helal.
Köy ekmeği.
Ekşi mayalı Çatalca'dan ekmek.
Süt de var. Günlük taze süt. Süt de veriyoruz.
Evet, süt de varmış. Abi bay bay. Görüşürüz abi, kolay gelsin. Gökhan sen de bir bay bay yap ya.
Takip edeyim sizi. Hangi sayfa?
Lebiderya abi.
Lebi Derya. Tamam. Instagram değil mi?
Kolay gelsin. Ha?
Instagram bu.
Yok, YouTube.
YouTube. Lebi Derya.
Aynen. Kaç kaç. <laughs> Oğlum kanala daha biz bile abone değiliz. <laughs>
Evet Osman, Flamingo köyüne geldik.
Evet, şu an Flamingo köye geldik. Bugün pazar ve hayli kalabalık.
Buralarda düğün de oluyormuş galiba.
Evet, düğün, nişan etkinlikler yapıyorlar.
Ya burada ya buranın yanında.
Şimdi bakacağız. Daha yeni giriş yaptık.
Burası özel mülk mü Osman?
Muhtemelen. Ama olmaya da bilir, bilemiyoruz tabii. Havuzu falan var.
Sanki özel mülke benziyor ama dediğin gibi olmayabilir.
Evet, benziyor. Aa, bak şurada küçük evler var ama. Şunlar neydi?
Ha.
Bunlar ne?
Şey, tavus kuşu.
Tavus kuşu değil mi? Açılacak mı acaba?
Korkunca açılıyor, korkut istiyorsun.
Korkunca ben de açılırım. <laughs> Baksana çok değişik. Yani aa bak şey var, oğlak var.
<laughs> Oğlak mı?
Evet. Gerçek mi lan o? Gerçek, gerçek.
Gerçek gerçek. Şey, yemek yiyorlar.
Afiyet olsun.
Şu evler içi boş mu yoksa bir konsept için mi? Bakıyorum.
Sanki ufak dükkan tarzı gibi ama şu an boş ya. Bir şey yapılmıyor.
Bu depo gibi kullanılıyor galiba. Ben buraya adını veren flamingoları merak ediyorum.
Ben görüyorum ve arttırıyorum. Flamingo'nun ne olduğunu merak ediyorum. <laughs>
<laughs> Yok artık.
Ne abi flamingo?
Abi tek bacaklı, ay şey tek bacaklı diyorum.
<laughs> Tek bacaklı.
Tek ayak duranlar yok mu? <laughs>
Bir tane bacağı var. Oğlum Gökhan.
Giriş ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Bir sorsana. Bir sorsana fiyatını.
Kişi başı ücret ne kadar? Ha, burada sadece gezi yapılamıyor mu?
Geç geç buyurun.
Gezi amaçlı almıyorlarmış kanka.
Gezi amaçlı. Ne amaçlı alıyorlar?
Kahvaltılı mahvaltılı. Kişi başı 150 lira diyor.
Ha. Kişi başı 150 lira.
Ha. Yürü.
<laughs>
Ben sana dedim oğlum burası restoranmış. Evet, bugünkü videomuz. <laughs> Ama ben burayı şey zannettim ya. Gerçekten bir köy zannettim fotoğrafları falan görünce.
Peki Osman, neden giremedik?
150 çok. <laughs> Ay 50 iyiydi ama 150 çok. 150 TL dedi ya.
Ama kahvaltı veriyor abi.
Lan ne veriyor sanki? Devam. Aa keçi geldi. Gökhan keçiyi çek Gökhan.
Flamingo'ya gelen keçiyi çek Osman.
Keçi diyorum ya, oğlak muhtemelen. Çek, yakın gir, gözüne gir, ağzına gir.
Aha, keçi poz veriyor. Buna her seferinde keçi demem peki.
Peki oğlak olmasın mı bu?
Oğlum bu ne lan?
Oğlak kanka.
Ne demiştin lan buna? Ben bunun adını hep unutuyorum ha.
Tavus kuşu.
Tavus kuşu. Açıl kuşum aç. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanların %90'ı böyle bir yer olduğunu bilmeden geldi.
Kardeşim içeri giremedik ki ama.
Baksana herkes dönüyor. Buradan sonra su başı vardı muhtemelen. Umutlar su başına kaldı. Yok ya, cacık abi buraya. Yürü gidelim ya.
Gel şu karşıya.
Hangi karşı?
Şu tabelanın önünde fikirleri ve düşüncelerini söyle kardeşim. Osman, Flamingo Köy hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Benim için tamamen talihsizlik abi. Ben gerçek bir köy olduğunu düşündüm ama geldik gördük ki burası bir restoran tarzı bir yermiş ve çok pahalı bir restoran.
Şöyle diyeyim, ben otoparkın ücretsiz olmasından bir şeyler olacağını sezmiştim.
Evet biraz, evet. Yani önden bir gel gel yapıyorlar. Geldikleri gibi giderler.
<laughs> İnceğiz'e geldik.
Eğil abi. Evet, şu an İnceğiz mağaralarını gezeceğiz hep beraber. Şuradan bir çıkalım bakalım.
Yaklaşık 4 kat mı vardı?
Evet, 4 katlı olduğu söyleniyor.
<laughs> Rivayet ediliyor.
Rivayete göre. Milattan önce 5500 yılında, bu arada burası el yapımı arkadaşlar. Oyularak yapılmış bir mağara. Yani doğal yollardan oluşan mağaralardan değil.
Aslında mağaradan ziyade bina abi.
Evet, apartman diye geçiyor zaten. Bak burada model çekimleri yapılıyor. Onları da gösterebilirsin. Profesyonel çekimlere de geliyorlar buraya. Bayağı çok işlevli bir apartman. Burası bu kadar herhalde.
Buradan ileri gidemiyor muyuz?
Şöyle bakalım.
Hı.
Yok, burası bu kadar. Şöyle devam edelim. Yan taraftan üst katlara çıkış var.
Evet, buradan üst kata çıkış yok. Yan taraftan merdivenlerle üst kata çıkacağız şimdi.
Orada sadece ne vardı? Ufak bir mağara.
Evet, ufak oyuklar var ama burası
Ortamı güzel diye foto çekim olarak, arka plan olarak kullanılıyor.
muhtemelen bir konsept çekim var. O yüzden orayı kullanıyorlar.
Tabii kıyafetti muhtemelen.
Bu arada bu mağaralar Çatalca'da bulunuyor. Şu merdivenlerle üst kata çıkacağız şimdi. Evet, şu an mağaranın içine ulaştık. Az önce çok yukarıya çıkmışız. Şimdi mağaranın içini gezebiliriz. Gökhan, çek sen böyle.
Buraya gereksiz gereksiz insanlar, gereksiz gereksiz yazılar yazmışlar.
Evet, her yere yazı yazmışlar. Tarihi resmen lekelemişler yani.
Tarihi mağara. Abi kaç bin yıllıktı? Kaç bin yıllıktı?
7000 yıllık tarihe Cengiz, Hamido. Bu Hamido'yu ben YouTube'da video izlerken de görmüştüm.
Abi 6950 yıldır bir şey yazmamış insanlar.
Buradan o Hamido'ya sesleniyorum.
Muhtemelen son 50 yılda
7000'den fazla kanki. Milattan önce 5500 yılında yapıldığı düşünülüyor. 2020'de buradan say.
abi
7000
boş ver.
yok, 6900 tamam.
<laughs>
<laughs> Boş ver. Gel abi şöyle gezelim.
Ama insan üzülüyor abi böyle.
Bu arada korumalar çok yetersiz, bilmiyorum yapılmalı mı? Çocuklar düşebilir, Allah muhafaza.
Evet.
Buraları çekelim. Her yere yazı yazılmış yani.
Burası muhtemelen su doldurulan bir yer.
Küvet.
Küvet.
<laughs> Evet şöyle. Aa bak o merdiven burada Gökhan.
Çıkalım abi.
Dur şöyle bir ileriye doğru gidelim. Bakalım burada ne var? Evet, burada da bir cam kazo. Burası da teras herhalde. Burada 5500 yıl önce sigara içmeye çıkılıyormuş muhtemelen.
Burası
Çünkü her yer izmarit.
şeyi güzel. Hani yüksek manzara vesairesi güzel.
Evet, yani burayı göremeseydik boşuna geldik diyebilirdim yani. Gel üst kata çıkmaya çalışalım. Çok kalabalık ama. Sen o elindekiyle çıkabilecek misin Gökhan?
Evet Osman. Bir deneyeceğiz.
Ver istersen ben alayım.
Şurada bir merdiven, devamında da var merdivenler.
Oo gel gel gel, bak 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 bak. Evet, burası bir oda herhalde.
O da güneş ışığı gelsin diye de gün ışığı, pencere açılmış.
Evet, penceresi de var. Tarihteki ilk pencere.
Olabilir biliyor musun?
<laughs> Olabilir yani. Bu arada bu her odada bir aile yaşıyordu muhtemelen. Çünkü o yüzden apartman deniliyor.
Ya o da böyle.
Ha, nasıl çıkacağız? Hoppa. Ben çıktım abi. Aa, 7000 yıllık su şişesi. <laughs> Tarihte şeyde kaybolmuyor dedikleri doğruymuş herhalde. Doğada kaybolmuyor.
Doğada 7000 yıldır kaybolmayan su şişesi.
Evet abi, insanlık kaybolmuş.
Ya şöyle bak.
Gerçekten insanlık zamanında yaşayıp ölmüş bitmiş.
Burası çok güzel yapmışlar zamanında vesaire vesaire. Şimdi ya şurayı sigara küllüğü gibi kullanmak.
Bırak Ice tea şeyi atılmış ya çöpe.
Yani şurayı bir çöplük gibi kullanmak
Su şişesi. Gerçekten bravo.
insanı üzüyor.
Gel abi inelim. Bir de son bir oda kaldı. Orayı da çekelim. Hoppa.
O beni tutuyor. <laughs> Yere düşersen. Masum seni çeksin mi?
Ya burada yaşayan varmış Gökhan. Dolu eve girdik. Evet, burada bir paket var. Bakalım. İnsanlar çok pis. Bu kadar. Bir de şurası var.
Yani
Gerek yok. Gel.
ufak ufak odacık odacık.
Odacık budacık.
Osman'cığım nereye gidiyorsun kardeşim?
İnelim abi gel. Gelebilecek misin?
Gelemeyeceğim. <laughs>
Ver.